Sizinle e-futbol oynuyoruz. Arkadaşım Berkay da yanımda. Benim kadrom bu şekilde.
Evet. Buradayım.
Şimdi Berkay'ın kadrosunu da gösteriyorum. Desire Doué ileride.
Benim kadrom biraz iyi, biraz kötü. Arkadaşımın daha iyi.
Evet, şimdi maça geçiyoruz.
Geçelim.
<clears throat> Arkadaşlar, bir sonraki videoda yüzümü de göstereceğim ama bu videoya 20 like gelmesi lazım.
20. İyi.
<laughs>
Ve sen kaç abonesin daha?
Oğlum <laughs> 25 mi? Kaç abone? 25 abone hadi hadi.
Tamam. Hadi. Bence o 25 değil de 30 olsun.
Abartma lan, 27.
Tamam hadi 27 olsun.
20.
20. 25 abonesi zaten. Nasıl 20 olacak oğlum?
Olur olur o.
20 nasıl?
Arkadaşlar destek olursa olur o.
Oğlum 25'ten 20'ye nasıl düşecek oğlum?
Ya hayır işte 20 like alacak.
He, sen onu mu demeye çalışıyorsun?
Dinlemiyor musun oğlum sen bir saattir?
Dinliyorum da ne dediğini çok anlayamadım.
Mbappe'ye doğru müthiş top. Mbappe, Mbappe sen verene kadar yıllar geçti Mbappe.
Evet, şöyle biraz bir şuna pas atmamız gerek olmuyor.
<clears throat> Nuno Mendes. Ona ne yapsın oğlum?
<laughs>
Adam zaten Bundesliga Ligi'nin profilini şeyini yaptı lan.
Ama az kalsın tutuyor da. Evet.
Allah! Oyun gitti lan ha. Tamam geldi.
Evet, güzel güzeldi. Benim oyun
Tık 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 müthiş. Müthiş geldi. Rafinha.
Oradan tutar mısın Muslera?
Rafinha. Ulan keşke ortaya çevirseydim.
Dur. Muslera onu eline kapamaz mı diyor?
Muslera değil o.
Ne?
Uğurcan'ı aldın ya sen en son kaleye.
Oo doğru ya, çok benziyor. Ben ona benzetiyorum. Hiç benzemiyor aslında ama.
Dur lan, Muslera mı lan? Uğurcan'ı mı aldın Muslera'yı mı?
Lionel Messi.
Hangisini aldın?
Bilmiyorum ki.
Muslera'yı almışsın.
Uğur sanırım.
Uğurcan'ı almadın. Muslera'yı almışsın.
Uğurcan. Muslera mı almışım?
Evet, Muslera'yı almışsın kaleye.
Aa, Muslera'yı almışım. Aa, daha bu.
Oğlum orta açtı, bizimkiler dokunamadı derken çok büyük hata.
Aa! Çok
Burak Yılmaz direkt.
ananı satayım. Uzaklaştır. Korktum oğlum birden. Niye? Altıma indirecektim aslında.
Tık tık.
O nasıl bir şey?
Altında Voskevent Derente.
Aga be, o gol. Belliydi.
Atla. Rafinha. <clears throat> Kanka ne oldu?
Niye takıldı?
<laughs> Arkadaşlar <laughs> oyun takıldı, bekleyin, ben yüzünce hemen size gösteriyorum. Arkadaşlar maçtan attı. Şimdi yeni maça geçiyoruz.
Arkadaşlar durun, biz sizi bekletmeyelim. Bir durdurun yapacağız sen de. Beklemesin arkadaşlar.
Ya.
Bitirdin mi?
Ya arkadaşlar kusura bakmayın, benim arkadaşım birazcık bozuk.
Ben oğlum bir şey söyleyeceğim babama. Ses çıkarırsa gelirse daha boktan olacak.
Bir şey olmaz oğlum, devam edelim hadi.
Tamam hadi. Ya neyse arkadaşlar, sıkıntı yok.
Burayı görmeyin arkadaşlar. Burayı görmezden gelin.
Burayı görmezden gelin.
Rezil olma.
Berkay senin yapacağın şey.
Tamam sil tekrardan şey yap bari.
Berkay oğlum biz dürüstüz lan, biz şeffaf kanalız. Ben senin gibi değilim, ben şeffaf kanalım. Ben her şeyi gösteririm.
Oğlum. Ben her şeyi göstermem. Güzel yaparım videoları.
<clears throat> Oğlum ben orada bekletmemek için kestim zaten.
He. Ya bir daha maçtan atmaz inşallah.
Arkadaş. İnşallah. Ya ne güzel öndeydim ya.
Bekle bekle. <laughs> Gibi. Dur bekle, çok iyi yapacağım şimdi. Var ya dünya.
Ne yapacaksın yine?
Bakma.
Bakıyorum. Abi buradan bakabiliyorum ki.
Tamam o zaman hadi. Hazır ol.
<clears throat> Acaba ne yapıyor? Çok hiçbir şey değiştirmedi.
Şey yapmadım ki. Ya bakacağım için bir şey yapmadım.
Hiçbir şey 4-1-2. Ne yapacağız?
En kötü kadroyu yapacaktım.
4-2-3-1 mi oynayacağız?
Belki bir şey olur.
O en kötü kadroda 10-0 yenilirsin herhalde.
Yok yok, yenerler. Benim bir tane kaleci var ya, en kötüydü. O çok iyiydi.
Evet.
Ben onu çok beğendim. Benim bir tane kaleci vardı. FIFA'da mıydı lan o?
Berke Özel.
Hiç sevmiyordum bak valla. O şutu nasıl tutamadı kaleci ya?
<clears throat> Oğlum ya.
Sen de gördün değil mi?
Ama oğlum oyunda o kartı kötü ama gerçek hayatta çok güzel kaleci Berke Özer.
Çok iyi oğlum. Süper.
Yani milli gururumuz oğlum.
Evet yani
Ligde üst üste 3 tane penaltı kurtardı adam. Daha ne yapsın?
Ananı satayım, atacağım.
<clears throat> Messi'den Hazard.
Pardon pardon pardon.
Anana oyunum sikel. Daha düzenle.
Neden mi? Allah Allah Allah. Ananı.
Rafinha.
Hop. Ananı.
Helal Rafinha.
Hop.
Bravo Rafinha.
Ya yok Rafinha. Neymiş öyle?
Mbappe.
Ananı satayım. Ya al.
Hazard. Aşkından paramparça bir kalbi taşıyorum.
Bekle bekle, şimdi bir şeyler yapacağız.
Ne yapacağız acaba?
Yok.
Tık tık tık. Mbappe yardır Mbappe. Mbappe. Geç içeri.
Oğlum bir şey.
Ananı. Bırak bırak vursana bırak.
Bırak bırakana kadar yıllar sürdü.
Ulan işte senin santraforun Desire Doué'den iyidir de. Ne yapıyorsunuz? Yedik. <clears throat>
Sen atmamış mıydın videonu ha?
Attım da işte.
Atla dedim, atla dedim, yemin ederim atla dedim.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok kanka.
Atla dedim değil mi?
Dedim de yani oluyor bazen, sorun yok. <clears throat> Ama ya salak Van Dijk yüzünden yedik ya.
Van Dijk neden öyle ananı diyemedim.
Van Dijk'a bak.
Van Dijk neden öyle attı mal gibi?
Bilmiyorum.
Allah'ım.
Girelim. Bekle Mbappe.
Senin oğlum senin oyun.
Ya oğlum ben niye uzaklaştır diyorum. Bu benim beynim yandı ya benim.
Ve oyuncular ne oldu? Dur dur. Tamam.
Oyuncum gidiyor, bir şey oluyor tabii öyle.
Oyuna bir şey oluyordu da daha demin. Ne oluyor dedim.
Bombili bombili bili bom bom bombili bombili bili bom bom.
Bana bu kadar olan bir sanırım. Ya ana.
Bombili bili bom bombili bombili bili.
He, o senin oyuncuymuş. Ben de kim diyor? Benim oyuncudan mı diyor? Hop.
Roblox yasak mı dedi baba?
Evet.
<laughs> Nasıl değil? Babam biliyor mu ha? Babamın bildiğini bilmiyorum. Babam nereden biliyor lan? Ben babamın yanında oynuyordum. Roblox. Ya gitme gitme. Gitme.
Tık.
Ananı satayım senin ben. Şimdi bir gol yapıştırırım inşallah. Ama ya ananı.
Van Dijk.
Bu Van Dijk senin yüzünden.
Oğlum Van Dijk sana gol attırdı.
Kurtuş.
Daha ne istiyorsun?
Van Dijk bana bir daha gol attırırsa.
Açık şov yapalım Rafinha.
Rafinha yapma şov falan ya. Vallahi şimdi Rafinha mı ne adın neyse ne ki Onu kurtaramasaydı vallahi sinirlenirdim.
Rafinha. Rafinha. <laughs> Sen sert vurdum.
Oğlum.
Bak sert vurdum. Sen sert sanki mermer.
5 gün ben.
Arkadaşlar şu an ne yapacağım biliyor. Arkadaşlar anladı herkes.
Ya oğlum ben çok korkuyorum ya kornerlerden.
Berkay anladı.
Kaleci sıkı tutun bakayım. Altına indirme vallahi ben de indireceğim gibi ama. Lan lan.
Kornerden ah.
Oğlum.
İyi gitti ama ya. İyi gitti.
Evet çok. Anam. Hadi bakayım. Kaleci yersen yemin ederim seni şurada döverim ha.
Berkay hatırladın mı? Neymar kornerden gol sana.
Oğlum çok sinirlendim ya. O zaman. Bilmiyorum valla sinirlendim.
Oğlum giriyordu da tuttu. Hazard vur. Hazard, Hazard vur. Olmadı. Tamam bir tane daha korner rahatım.
Hayır.
Korner.
Yok.
Korner.
Korner. Kornermiş.
En son sendeydin.
Benim oyuncum attı.
Evet.
Oğlum bilmiyordum.
<clears throat> Oğlum ben vuruyordum, sen önce son anda araya girdi. Hadi bu sefer Scholes'ta vurmayacağım.
Top vurma. Ya.
Orta açacağım. Arnold zaten orta açabilen bir oyuncu.
Hayır hayır hayır.
Ortam. <laughs> Berkay orta dedim, kaleye vurdum da benim salak açık orta gibi vurdu.
Ya oyun takıldı. Oyun takıldı.
Ben aslında kaleye vurdum ama salak Arnold orta gibi. Hop Mbappe. Mbappe.
Oğlum atma lan, atma.
Mbappe. Bırak. Bırak boş kaleye kafayla nasıl atamıyorsun? La En-Nesyri gibi ya.
Onu sen atabilir miydin?
Ya En-Nesyri hani dün maç, dünden önce mi ne bir biten maç vardı ya hani Avrupa'da. En-Nesyri boş kale dediğim yani tane altı pas atamamıştı. Aynı onun gibi ya. Gerçi bu boş kale, bu daha da şey.
Fol yaptım lan.
<clears throat> Ya, yok oğlum topaydı. Bu topaydı. Onu tutamadım onları. Scholes koş.
Ya atacaksın yaptırırsın oyuncu.
Ribery de kimmiş Reis'im.
Oyuncu atacaksın.
<clears throat> Bam. Anan ne yapıyor Scholes? Ananı sikeyim, yara yedik mi yoksa? Yara yemedik o.
Ya!
Ne?
Messi nasıl kesemiyorum? Ben bir de seni bile bile oraya çekiyorum.
Hop. Ya ananı belirttireceğim bak bana. Oyuncu
Ya oğlum geçmiyor paslar ya. Ben kötü atıyorum, ayarlayamıyorum. Ben panik oluyorum herhalde. Sakin kal. Al işte ben sakin kalınca olanlarda bu oluyor.
Atla atla. Atla dedim. Atladım mı?
İşte atladın da oğlum. İşte bak ben sakin kalınca olanlarda bu oluyor.
Ben sakin kalmadım vallahi, heyecanlandım. Uzaklaştıracağım diye çok korktum oğlum.
Şöyle bırak.
Ne oldu? Git. Git. O 200 TL ver lan parayı. Parayı ver. Ya. 200 TL. Lan!
Arkadaşlar kusura bakmayın, yine Berkay'ın kardeşi şımarıklığına başladığından dolayı
Ya 200 TL ver almış, bana vermiyor.
yüz yüz bölüşürsünüz oğlum.
Gidecek o kesin, kendine çipsler alacak, içecekler alacak, bana almayacak. Ben de şimdi babamdan 300 TL almaz mıyım ha?
Ya.
Sinirlendim.
Kardeşler arasında para kavgası.
Abi git be. Heh. Aldım, sinirlendim oğlum, ben çok sinirleniyorum bazen.
Sen bana sor. Hiçbir şey yok hocam.
Bence de o.
Hoca Silvestre ne yapıyor ya?
Oyun senin yapacağın işin sıçayım. Yapmayın bu hocam. Allah'ım. Boku yedik.
Denesem mi lan? Hiç denememiştim.
Van Dijk mi o?
Ulan be.
Bildiğin Van Dijk.
Puk. Kaleye doğru denedim de girmez.
Vallahi girseydim bunu giderdim.
Berkay o sırada Seker ve Muslera'nın boyunu geçer ve gol olur ben.
Oha.
Tıt tırırıt tıt.
Tut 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 tut. Ananı satayım, çok sinirlendim.
Tık. Messi'ye gelir. Messi ama al o topu.
Senin en sevdiğin oyuncu ya da en iyi oyuncu kim?
Camavinga. Bence şu an. Vallahi bilemiyorum ya.
Hop. Tuttum, tamam tuttum.
Scholes da olabilir.
Ya.
Çok seviyorum da.
Hop.
Ya çek vur ya. Çekip vuracaksın. Bu kadar basit ya.
Ya onu nasıl tuttum? Ha dal dal bakma Diego Carlos.
Bom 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 bom.
Ya ananı.
Bom. Bom. Salak. Salak salak salak.
Oğlum ben biraz direğe atabilirdim veya hiç gol girmezdi sen. Oğlum çok iyi ama çok iyi şeydi değil mi? Tam çok iyi şey vuracak yerdi ya.
Evet. Vallahi da benim açık saçmadı. Ben tam 90'a doğru basmıştım. Fazla bastım da birazcık da yere doğru bastırdığımdan dolayı 90'a gitmesi lazımdı.
Eski kornerler mi daha iyiydi, yeni korner mi?
Ya oğlum eski daha iyi. Burada böyle ayarlıyorum, bir de süre falan veriyor. Hiç...
Ya kırmızı kart, kırmızı kart, kırmızı kart.
Kırmızı kart mı? Kırmızı mı? Kırmızı mı?
Ananı satayım.
Dur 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 ayarlayacağım.
Kırmızı kart yemin ederim. Kırmızı kart. Kırmızı kart. Kırmızı kart. Oo, ilk defa. Ne yaptı ki o kadar lan?
Ben de anlamadım.
Ben de görmedim. Sadece omuz atmadı mı lan o?
Omuz atmadı da yani hocam.
<laughs> Kırmızı kart yedi adam. Ya kötü oyuncuymuş.
La iyi oyuncu lan bu.
Gel Toş babana koş.
Oğlum bu iyi oyuncu vallahi bak bu iyi oyuncu.
<laughs> Ya kırmızı kart.
Bak bu 102'lik. Bu çok iyi. Bu benim çok iyi seviyordum lan. Bu benim stoperim de.
Kırmızı kart. Kırmızı kart.
Oğlum böyle mi oynayacağım? Messi de mi göbek oynayacak?
Artık daha yenilebilirsin, değil mi?
Messi.
Ya.
Ne yapacağım?
Kırmızı kart.
Hazard'ı ofansife çekeceğim.
Ya ya.
İkili forvete döneceğiz beyler.
Hadi. Kırmızı kart. Kırmızı kart. Çok sevindim. Oğlum o kadar ne yaptı ki senin adam ya? Gördün mü?
Oğlum gördük de yani kaydım da sarı kart bile verilmezdi bence ya. Sarı kart bile verilmezdi.
Bence uyarıydı.
<laughs> Önce uyarıydı evet.
Hakem adamın kralısın. En sevdiğim hakemsin. Sen diğer maçta bir daha gel. Kırmızı kart yapıştır adamı.
Rafa Silva'ya koyayım mı lan? <laughs> Şaka şaka.
<laughs> Koy bak güzel oynuyoruz.
Koymam koymam.
O koy. Koy koy.
Orkun'u alsam Messi yerine.
Orkun Rafa Silva. He, Orkun daha iyi.
Orkun Kökçü de zaten Beşiktaş'ta.
Ha, Orkun Kökçü. Onun yüzünden yenilmemiş miydik lan Fenerbahçe maçında?
Evet, siz onun yüzünden yenilmiştiniz.
Kırmızı kart yedi piç.
Çok gereksiz bir şey yaptı. Bekleyin. Siz ikiniz de DOS olacaksınız.
O bir de Orkun Kökçü satmamız gerek. Ve daha iyi oyuncu almamız gerek. Rafa Silva'yı Orkun Kökçü'yü satarsak çok iyi olur. Çok iyi para.
O tabii oğlum bak bu videoyu izleyen Beşiktaşlar sana söver ha.
Sanal gözlüğe 300 lira yeter mi?
Yo ben onu 500 bin TL falan aldım. Onları satayım. Ya bu ne ya abi? 300 demiş.
300 lira.
Bunun neyi 300 oğlum?
Al.
Bunun neyi 300 aga?
Oğlum.
Hesaplamada tükürmüşüm ha.
Şaka yaptım.
210 lira var lan orada. 210 liraya ne? 210 liraya ne bekliyorsunuz?
Almasaydım bari. Şaka yaptım.
O ne oğlum? Hı.
210 liraya sanal gözlük maşallah. Ya yediğimiz gole bak amına.
Atla demeyi unuttum.
Ya bak oyuncudan sekiyor bir de direkten sekip giriyor ya.
Oyuncum mal biraz.
Bekleyin lan.
Oo, helal lan. Sinirlendin mi? Ya ananı satayım. Bu ne şanssızlık, uzaklaştır.
Çık onu al, çık onu al.
Ya.
Yes.
Ananı satayım, ne yapıyorsun lan? Ben açtım bir de. Ha, 4-3 oldu ya benim.
Çıksana kule. Ya kale çıksana. Neyse. Altmış.
Bismillah. Hop. Bir tane birisi bile kafa atmayı bilmiyor şey. Onunu. Ya bir şey yapın gale. Keltoş. Bir attın ga şuna. Lan ananı satayım kapın ga ya. Ya oyun.
Ya amına koyarım ya. Ya plase vuracağım ya. Tam plaselik açıyla vurmuştum ha.
Koş koş koş.
Çık kale.
Hadi.
Kale yapma.
Al. Ne? Ne oldu? Ya ananı satayım. Ne oldu? Uy, dur. Dur. Ya yenileceğim, git. Ya hep senin yüzünden babaanne ya. Yenildik. Ananı satayım, attı golü ya. Babaanne yapacağın işe tüküreyim. Ya olsun ya, ne öyle oldu. Aman sıkıntı yok, biz döndürürüz şimdi.
Merak etme, bu maçın rövanşı da var.
Ne?
Merak etme, bu maçın rövanşı da var.
Yani?
E zaten rövanşta mesela beni şu an 3-0 yenersen sen tur atlıyorsun.
Ya oyun.
Rövanş olduğunu bilmiyor muydun?
Ya oyun.
Neyse hadi rövanş olmasın.
Of ya, ha oyun bitti.
Rövanş istiyor mu?
İstemiyorum. İstiyorum.
Rövanş da yenmek ihtimalim var. Okey. Rövanş da olacak.
İstiyorum.
Rövanş ama part 2'de gelecek beyler, haberiniz olsun.
Ya şimdi gelsin, boş ver onu.
Hayır, rövanş bak bu part 1'de rövanş part 2'de gelecek.
Buna 20 like de gelmez de bir 0 like gelir ha. Ananı satayım ben böyle şeyin işine sıçayım.
Rövanş part 2'de gelecek.
Kapat kapat. Çıktım ben vallahi.
Ya oğlum. Arkadaşlar ben yendim 6-3. Siz de gördünüz.
Ben vallahi. Helal olsun.
Bu videoyu ben bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.